Hristiyan bir ailede doğdum ama Türkiye'de okurken İslam'la tanıştım ve Müslüman oldum elhamdülillah. Peki ailem buna nasıl tepki verdi? İşte tam bunu anlatmak istiyorum. Ailem inancı farklı olmasına rağmen beni her zaman sevgisiyle destekledi. Hatta canım annem rahatça camiye gidebileyim diye kendi elleriyle İslam'a uygun kıyafetler dikmiş. Sizlere şimdi göstermek istiyorum. Neler neler dikmiş. Böyle bir elbise dikmiş arkadaşlar. Bakar mısınız desenine, alttaki detayları, kumaşı, rengi gerçekten ben çok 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 beğendim. Bu elbisenin dışında annem başka bir kombin düşündü. Böyle bir pantolon dikmiş ve dedi ki Nalia, bu pantolon bu gömlekle giy. Bu gömlek dikti ayrıca arkadaşlar. Yani güzel bir kombin hazırlamış oldu. Şal dikti benim için. Bir değil, iki değil, tam üç tane şal dikti arkadaşlar. Bakar mısınız kendi elleriyle bu renge bayıldım. Ayrıca rahat edeyim diye bone bile dikmiş arkadaşlar. Üç tane bone dikmiş. İşte demek sevgi inançtan daha büyük bir şey. Ailem farklı bir inanca sahip olabilir ama bana olan sevgi, destek oluşu her şeyin ötesinde. Sizce de öyle mi? Bu kıyafetler üzerimde nasıl duracak merak ediyorsanız takipte kalın. Bye.